Herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bugün sevgili Kaan'ın, Kaan İnal'ın stüdyosundayız ve önünde bulunan özellikle creator işlerde, yani biraz daha yaratıcı işlerde ön plana çıkacak Tulpar A I Creator modelini konuşacağız. Ama tabii ki bizim bu serimizin klasiğidir. Kaan İnal kimdir, ne iş yapar? Biraz kendinden bize bahsedebilir misin?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz. Herkese de merhaba. Ben Kaan İnal, üç D modelleme ve animasyon sanatçısıyım. Genelde yaptığım işlerde üç boyutlu modelleme işlemleri oluyor. üç boyutlu üç D sculpting dediğimiz üç boyutlu heykel işleri oluyor. Ve firmalara yapmış olduğum kurumsal animasyon işleri oluyor. Ve tabii tüm bu işlerimde de çok fazla bilgisayar kullanıyorum. Çok fazla ekran kartı, işlemci gücüne ihtiyacım oluyor. Aynı zamanda üç boyutlu modelleri tasarladıktan sonra da üç D printerlar aracılığıyla bu tasarımlarımı gerçeğe dönüştürüyorum. Ve bugün de yaklaşık bir, bir aydır kullanmış olduğum Monster'ın Tulpar cihazıyla uzun bir deneyimim oldu. üç boyutlu modelleme konusunda ve animasyon konusunda. Ve tabii ki bahsettiğim gibi işlemci gücü, ekran kartı gücü çok önemli oluyor. Benim yaptığım işte özellikle. Intel işlemciye sahip olması, Nvidia ekran kartına sahip olması benim için en önemli avantajlarından bir tanesi. Çünkü benim kullandığım yazılımlarda zaten Intel ve Nvidia uyumluluğu çok önemli oluyor. Diğer farklı marka olan işlemcilere ve ekran kartlarına kıyasla. Ve bu laptopu kullandığımda da benim için aslında en büyük avantajlarımdan bir tanesi stüdyomda olmadığım zamanlarda da çok rahat taşıyabilmem. Yani taşıyabildiğim bir iş istasyonum olmuş olması. Çantama koyduğumda gerçekten hem adaptörü olsun hem laptopun kendisi olsun gerçekten çok hafif ve hissettirmiyor sırtımda bu ağırlığı. Ve tüm animasyon işlerime ve modelleme çalışmalarıma başlayıp iyi bir sonuç alana kadar da benim çok işimi görüyor diyebilirim.
Yani kesinlikle, ama şimdi videoyu açanların merak ettiği bir şey olacaktır ki zaten sen başta işte üç D modelleme, aynı zamanda üç D sculpture denilen o heykel işlerini de e, yaptığını söylüyorsun. Senin en azından stüdyoda bulunan e, en güzel ve en heybetli ki insanların da merak edeceği e, arkanda Spider-Man ve Iron Man var. Bunların da tasarımı vesaire tamamıyla sen yaptın değil mi?
Evet, öncelikle zaten bu tarz life size dediğimiz yani birebir ölçekli heykelleri yapmadan önce bilgisayarda bir tasarım süreci oluyor.
Hı hı.
Yani üç boyutlu tasarımdan ziyade aynı zamanda üç boyutlu baskıya uygun hale getirmek için parçalara bölünmesi gerekiyor. Çünkü kullandığımız üç D printerların baskı hacmi yaklaşık maksimum kırk santim yüksekliğe kadar otuz otuz genişlik ve derinliğe sahip oluyor. Böylelikle de bu life size heykelleri basmadan önce de olabildiğince doğru kesim yapmam gerekiyor. Çok fazla üç D printer support yani destek dediğimiz malzemeleri fazladan basmasın, baskı süresini uzatmasın diye.
Hı hı.
Daha sonrasında da bu tasarım ve üç boyutlu baskıya hazırlama sürecinden sonra da baskı devreye giriyor.
Tabii ki de bu aşamada da aslında tasarım ve e, dilimleme işleminde de aynı şekilde üç boyutlu yazıcılara baskıları gönderirken bile bilgisayarın gücü önemli bir hal alıyor. Çünkü bizim yaptığımız bu üç boyutlu modelleri makinenin diline çevirmek için G-kod dediğimiz bir koda çeviriyor. Ve bu da bir G-kodu oluşturmak da bir işlemci gücü aslında harcıyor diyebilirim.
Hı hı.
O noktada evet.
Kesinlikle ki e, lafını bölüyorum, kusura bakma.
Evet.
Burada şey farkı da var. Örnek veriyorum, decode encode hikayelerini biz özellikle video tarafında biliriz. İşte bir aslında M P dört videoyu çevirirken ya da M O V videoyu çevirirken orada da bir işlemci gücü e, gerekiyor. Senin de dediğinde yine bir kodlama gerektiği için burada tamamıyla işlem gücünün, işlemci gücünün önemi var. Sen zaten şu an özelliklerinden, daha doğrusu e, sana katkılarından bahsediyorsun ama bizi takip edenler için senin kullandığın cihazın bir hızlıca teknik özelliklerini geçmek istiyorum burada. Çünkü Tulpar T altı V iki nokta bir A I Creator olarak geçiyor senin kullandığın cihaz ve içerisinde Intel Core Ultra yedi yüz elli beş H, yani o A I Creator adını alan ve içerisinde N P U dediğimiz nöral işlem birimi bulunan yapay zeka destekli bir işlemciden bahsediyoruz. Ekran kartı olarak senin modelinde Nvidia GeForce R T X dört bin yetmişin Max Performance modeli var. sekiz gigabayt G D D R altı bellekli. Ekranda on altı inçlik ki o ekran deneyimini de konuşacağız seninle. iki K dediğimiz çözünürlükte I P S iki yüz kırk hertzlik bir ekran bulunuyor. otuz iki gigabayt belleğimiz ve bir terabayt S S D'miz var. Ama yine Monster'da özelleştirebildiğiniz ve farklı versiyonlarını tercih edebildiğiniz için özelleştirebileceğinizi de söylemiş olalım. Sen o, o kod hikayesinden bahsediyordun.
Evet, tam olarak aslında senin de bahsetmiş olduğun gibi bazı modeller oluyor. Doku detayı fazla oluyor, genel detayı fazla oluyor ve sadece baskı alacağımız model iki yüz üç yüz bin poligona kadar çıkabiliyor. Bu da hatta bazen de iki yüz megabayt, üç yüz megabayt dosya boyutu olabiliyor. Tabii ki de o dosyayı koda çevirirken bir işlemci gücü de gerekiyor. Bu noktadaki bu tarz bir laptopun da bu bakımdan da bana hız bakımından kattığı fayda çok belirgin oluyor. Ve bahsetmiş olduğun gibi ekran kartı mesela. Ekran kartı benim hem üç boyutlu modelleme işlemlerimde hem de animasyon işlerimde ve gene üç D print için dilimleme işlemlerimde çok büyük bir fayda sağlıyor. dört bin yetmiş olması özellikle benim kullanmış olduğum animasyon ve modelleme programındaki render motoru için çok hız bakımından çok büyük bir avantaj sağlıyor. Hatta size de göstereceğim. Monster'ın Pusat kulaklığını üç boyutlu modelledim. üç boyutlu render'ını da oluşturuyorum. Beraber baktığımızda göreceksiniz zaten. Yani sadece bu laptopla o kulaklığın bir animasyon filmini bile oluşturabiliyorum. En önemli faydalarından biri benim için işlemcinin yanı sıra tabii ki ekran kartı. Çünkü render süresini her kareyi oluşturduğu için render süresini olabildiğince aza indirdiği için de benim işimi çok kolaylaştırmış oluyor.
Yani bu konuda çok haklısın ki aslında işte üç boyutlu modelleme ve özellikle animasyon tarafında işlem yapan ya da bununla alakalı içerikler üreten, işte profesyonel çalışmalar yapan insanlar tabii ki sistemleri işte çok böyle dolu, en üst seviye şeyler oluyor. Ama buradaki farklılığın özellikle mobilite tarafında, yani taşınabilirlik tarafında olduğunu da belirtmek lazım. Sen sonuçta işte stüdyonda zaten arkadaşlar da bizim buradaki çektiğimiz detayları görecek. Çok fazla yaptığın özellikle üç boyutlu modeller var ama iş olarak da bir e, animasyon tarafını da yapıyorsun. Stüdyoda kendi işlerini yaparken ya da bir çizim yaparken, animasyon oluştururken kullandığın çizim tabletleri de var. Ama e, her zaman da stüdyoda olmuyor insan. İşte bir yazın tatile gittiğinde, farklı bir iş için başka bir yere gittiğinde yetiştirmesi gereken farklı bir durum olduğunda e, yanında taşıyabileceği, senin başta söylediğin gibi rahat taşınabilir. Ama o işlemi de aksatmadan aynı e, performansta devam ettirmen gerekiyor. Bu noktada zaten Tulpar'ın sana çok yardımcı olduğunu anlatımından fark etmiş oldum. Ben sana şeyi sormak istiyorum. İşleri yaparken ki bu avantajlarını zaten bahsettin ama örneğin Tulpar'da, yani Tulpar A I Creator'da senin mesela en çok hoşuna giden tarafı ne oldu cihazın?
Aslında tam senin bahsetmiş olduğun gibi özellikleri de sayarken de söyledin. Aslında ekran çok on altı inçlik bir ekranı var ve aynı zamanda bu ekran X-Rite tarafından kalibre edilmiş bir ekran.
Hı hı.
Çünkü sadece üç boyutlu animasyonlar ya da üç boyutlu render almanın yanı sıra video editing kısmında da kalibre ekran olması, renkleri bana doğru göstermesi, doğru referans vermesi en önemli şeylerden de bir tanesi ben render alırken veya video kurgularken. Ve tabii ki de diğer bahsettiğin konuda da taşınabilirlik gerçekten çok hafif. Yani şu ana kadar kullanmış olduğum tüm laptoplardan daha hafif bir laptop. Aynı zamanda military grade bir dayanıklılığı da var.
Hı hı.
Bunun bir o dayanıklılık testlerinden de geçmiş de bir laptop. O da çok önemli oluyor aslında baktığın zaman. Çünkü çok taşındığı için dediğin gibi. Mesela üniversitede ders verirken götürüyorum, projeksiyona direkt bağlıyorum. Orada öğrencilere direkt böyle üç boyutlu modellemenin yanı sıra render'ı hızlı bir şekilde alıp o ortamı nasıl ışıklandırdığımı, sahnem, üç boyutlu sahnemdeki materyalleri nasıl eklediğimi çok hızlı bir şekilde gösterebiliyorum. Ya da herhangi bir kafeye giderken ya da bahsetmiş olduğum gibi tatile giderken çalışmamı sağlıyor ki bu çok önemli bir şey aslında. Yani çünkü render hızı da hızlı olduğu için her zaman masaüstü tipi bir cihaza da ihtiyacım olmayabiliyor.
Kesinlikle.
Bana bunu sağlaması çok büyük bir rahatlık oluyor. Senin de bahsetmiş olduğun gibi.
Yani her yerde işlemini sorunsuz bir şekilde takılmadan, bir problem yaratmadan yapılabilmesi önemli ki sen de şimdi bahsettin. Özellikle ekran noktasında büyük ve kaliteli olmasının, yani kaliteli dediğim çözünürlük olarak da iki K olmasının bir avantajı olacaktır. Çünkü şimdi bazı insanlar işte yüksek kaliteli, yüksek tazeleme hızlı büyük ekranların oyuncu laptoplarında önemli olduğunu düşünürler.
E, Monster evet bir oyun bilgisayarı üreticisi ama özellikle profesyoneller için de hem Markut serisi var hem de artık Tulpar'ın içerisinde böyle A I Creator dediğimiz tamamıyla yaratıcı içeriklere ya da çalışmalara yönelik bir şey de üretiyor. Burada örneğin senin yaptığın o işte çok fazla poligon olması, çok fazla detay olması, bunları öğrencilerine gösterebilmen ya da dediğin gibi kafede çalışıyorken bir on üç on dört inçlik küçük bir ekranda görmesi ya da çalışmasıyla on altı inçlik yüksek çözünürlüklü bir ekranda görmenin de tabii ki çalışmanın hem hızı hem de e, hatasızlığını arttırabilme noktasında da bir avantajı olmuştur tahminimce.
Tabii kesinlikle. Zaten on altıya dokuz ekrana kıyasla daha yüksek bir yüksekliğe sahip aslında ekran. Bu da üretkenlikte çok büyük bir rol oynuyor aslında. Çünkü biz video edit yaparken ya da bu üç boyutlu programları kullanırken o toolbarlarda bizim araçlarımız oluyor. Ve o araçların oraya sığması benim çalışma alanımı daha geniş görmem, çalışırken bana çok büyük bir avantaj sağlıyor. Aslında bahsetmiş olduğum gibi on altı inçlik bu ekran gerçekten renk kalibre edilmiş olmasının yanı sıra alan olarak da çok büyük fayda sağladı bana.
Kesinlikle ki mesela cihazın üzerinde bir dahili S D kart okuyucu da var. Hani senin yaptığın işlerde tahminimce ya da modeline göre belki değişiyordur ama işte hazırladığın modeli, e, ürünü aktarırken falan, e, birçok bildiğim kadarıyla üç boyutlu yazıcılarda S D kart girişi de oluyor hızlıca aktarabilmek için. Burada dahili olması da önemli ki bir diğer yandan işte fotoğraf ve video kısmında da içerik üreten insanların yaptığı çekimleri çok hızlı bir şekilde aktarmasını da sağlıyor. Bunun yanı sıra yine sen kendi yaptığın, e, animasyonlardaki dedin, e, arkadaşlar da biz konuştuğumuzda onun örneklerini görmüşlerdir. Bir Monster'ın o yedi nokta bir ses veren kulaklığını, e, orada, e, animasyon haline getirdim ve üç boyutlu modellemesini yaptım demiştim. Bu süreçteki tabii ki bir, e, masa üstüne nazaran, e, hız farkı olsa da iş yetiştirme vesaire konusunda nasıl bir performansı vardı sence?
Tabii şimdi şöyle, mesela ben bu kulaklığı üç boyutlu modellerken, Pusat kulaklığını üç boyutlu modellerken benim yaptığım değişiklikleri anında görmem çok önemli.
Hı hı.
Biz üç boyutlu animasyon programlarında render view dediğimiz bir şey kullanıyoruz. Bize tam o kareyi oluşturmuyor, render olmuyor ama real time olarak gerçek zamanlı bir karesini bize gösteriyor. Ben mesela siyah mat materyali ekledim.
Hı hı.
O benim eklediğim üç boyutlu ortamdaki ışıkta nasıl yansıyor bana onu gösterebiliyor. Ve burada da zaten gördüğümüz gibi bu programda ben çalışırken dört bin yetmiş ekran kartı sayesinde o render view'u, yani bana çok hızlı bir şekilde anlık olarak o ışıklandırmayı, yaptığım kompozisyonu, renkleri çok hızlı bir şekilde gösterdiği için de benim beklememe gerek kalmıyor. Örnek veriyorum, render tuşuna basıp benim on beş yirmi saniye beklemem gerekmiyor ya da güçlü bir ekran kartına sahip olduğu için de çok hızlı anlık olarak oluşturup bana gereken referansı çok hızlı bir şekilde veriyor.
Ya bu
Bu da çalışma hızını çok ciddi anlamda arttırıyor.
şeyi de şimdi o programlardan bahsederken hani, e, ben de mesela biraz o üç boyutlu animasyona ya da üç boyutlu modellemelere yabancı biri olduğum için Tulpar'ı kullanırken bu rahatlığı yaşadığın, kullandığın programlar neydi?
Ben birçok program kullanabildiğimi fark ettim bu laptopta. Cinema dört D benim ana kullandığım programlardan bir tanesi. üç boyutlu animasyon, üç boyutlu modelleme programı. ZBrush var. ZBrush üç D Sculpting, yani üç boyutlu heykel yapma programı ki onda çok iyi performans aldığımı söylemeliyim. Çünkü ZBrush'ta ben çok yüksek poligonlarla çalışıyorum ve hiç hata almadan, donma olmadan çok güçlü bir performans aldığımı söyleyebilirim. Substance Painter var. üç boyutlu modelleri texture'lama, yani dokulandırma ve renklendirme programı. O da, o da ekran kartından güç alan bir program. Onda da hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şu ana kadar kullandığım tüm laptoplara kıyasla çok çok iyi performans aldım diyebilirim ki bunu da ısınmadan aldığımı da belirtmek istiyorum yani. Laptopa özellikle dikkat ettim kullanırken alt kısımlarına ısınma yoktu neredeyse yani. Normal çalışma sıcaklığı vardı.
Ki, e, hani bahsettiğim programlar, e, bir diğer yandan işte tabii ki türüne göre değişse de ya ekran kartına ya işlemciye neredeyse yüzde yüz yük bindirip bu işlemleri yapan programlar. E, bunlar doluyken sana eğer dediğin gibi soğutma noktası ya da işte ısınmama performansını sağlıyorsa zaten bu A I Creator serisinin de amacına ulaştığını bizlere net bir biçimde gösteren bir yapıda olduğunu söyleyeyim. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla şey bağlayarak da işte çizim tableti bağlayarak da kullandın. Orada hem U S B ara birimlerinin hem de o çizimi anlık olarak oraya iletebilmesi gibi şeylerde herhangi bir sorun yarattı mı sana?
Yok, hiçbir sorun yaratmadı. Uyumluluk çok çok iyiydi. Hatta ben kreatif alanlarda öğrenci olan veya çalışan insanlara şunu önerebilirim. Farklı markaların direkt tabletleri oluyor mesela. Tabletlerde de çizim programları oluyor. Fakat senin de bahsetmiş olduğun gibi bir grafik tableti bu tarz bir bilgisayara bağlayınca endüstri standardı programları kullanmak çok önemli oluyor. Yani bu neden? Çünkü endüstride üç boyutlu animasyon şirketleri ya da oyun şirketlerinin kullandığı belli endüstri standardı programlar oluyor ve sadece onlar hani P C veya diğer bilgisayarlara uyumlu oluyor tabletler dışında. Çünkü bazen bana şöyle sorular geliyor, hani ben şu kalemli tableti neden kullanmayayım da bir P C kullanayım diye. <laughs> Aslında bunun ana sebeplerinden bir tanesi program uyumluluğu ve tabii ki işlemci gücü, yani dört bin yetmiş ekran kartına sahip olması o programları çalıştırmada çok önemli bir rol alıyor. Ve bir ekranlı bir çizim tableti farklı bir markadan kullanmak yerine bence senin de bahsetmiş olduğun gibi bu laptopa bir grafik tablet bağlayıp program çeşitliliğini arttırmak ve iyi sonuç almak bence çok çok önemli. Ondan da bahsedebilirim.
Çok haklısın ki senin de başta, yani daha doğrusu böyle girişlerde bahsettiğim askeri standartlarda sertifika olmasının da bazı koşullarda önemli avantajı oluyor.
E, onu bir açmak gerekirse e, military standart dediğimiz o Amerikan askeri standartlarındaki sertifika düşmeye, işte sarsıntıya, e, bir diğer yandan birçok farklı sıcaklık derecelerinde ya da ortamlarda sorunsuz bir performans verdiğini gösteren bir sertifika. Özellikle en azından işin mesela üç boyutlu yazım vesaire tarafında o atölye işlerinde oradaki toz ve sıcaklığa karşı da dayanıklı olduğunu gösterir. Diğer kullanıcıların da örneğin bir mimarın bir şeyin bir inşaata bile gittiğinde orada sorunsuz bir çalışma performansına sahip olduğunu gösteren bir durum. Aklıma gelmişken onu da ekleyeyim dedim. Ama bunların dışında yani iş noktasında senin işinin devamlılığı ya da yaptığın işin işte çok poligonluğu, yani aslında sistemleri zorlayan bir şey olsa bile senin onda sorunsuz bir şekilde işte o mobilitenin de ön planda olacağı şekilde kullanabileceğini öğrendik. Ama bunun dışında insanlar laptopları sadece iş için değil, her ne kadar burada işte dediğim gibi A I Creator vurgusu olsa da e, günlük hayatlarında da dizi film izlerken, normal internette gezinirken de e, kullanıyorlar. E, bu taraftaki performansında ya da deneyiminde nasıl bir şey sağladı sana?
Ha, açıkça konuşmak gerekirse oyun bakımından da bir şeyden bahsetmek istiyorum. Zaten dört bin yetmiş ekran kartı olduğu için oyun performansı da bana çok çok iyi geldi.
Hı hı.
Birazcık şey gibi düşünülebilir belki. Yani bu bir creator cihazı sadece kreatif işler bence değil. Aslında bu laptopu almak isteyenler çok rahatlıkla oyun da oynayabilir.
Hı hı.
Hatta bence hafifliğinden dolayı ve taşınabilirliğinden dolayı da bence oyunu da keyifli hale getirdiğini söyleyebilirim. Onun dışında da medya kullanımı açısından dizi film de aynı zamanda ben izledim bu laptoptan. Ekran bence çok çok iyi olduğu için, yani bu X-Rite kalibre ekran aynı zamanda S R G B oranı da çok yüksek.
Hı hı.
Renk çeşitliliği bakımından çok güzel geliyor. Parlaklığı bence ideal seviyede. Benim için çünkü ekran tüm kullandığım ürünlerde cep telefonu, tablet, laptop en önemli faktörlerden bir tanesi. O bakımdan beni çok çok memnun etti. Bunun yanı sıra aslında belki ufak bir detay ama Windows Hello ile kullanabilmek de bu laptopu beni ilk defa kullandım. Windows Hello destekli bir cihazı.
Hı hı.
Ya o kadar rahat ki yani bilgisayarı açar açmaz direkt yüzümü tanıyıp laptopu açıyor ya da Google Chrome'da veya farklı uygulamalarda bir şifre girmek yerine direkt bunu yapabiliyor olması çok büyük bir rahatlık aslında. O da benim hoşuma giden premium özelliklerden bir tanesiydi.
Yani bence de çok haklısın çünkü hem işte işin içine e, biyometrik dediğimiz bir güvenlik katmanı eklemesi e, bilgisayarın güvenliğini de kesinlikle arttıran bir tarafta ki işte hani zaten geniş ekranının o deneyimi e, noktasında da şey yaptık. Ben yine böyle özelliklerini kontrol ederken fark ettiğim iki detayı daha var. Bir, Thunderbolt dört bağlantımız var. Yani oradaki tip C bağlantısı. Thunderbolt dört demek kırk gigabitin üzerinde bir veri aktarım hızını bizlere gösterir.
Özellikle yine çok poligonlu işlerde ya da işin işte mesela o animasyon videosunun e, render'ı noktasında veya diyelim biraz daha videographer dediğimiz insanların büyük videolarda çalıştığında dosyaları da çok büyük hale geliyor ve çoğunlukla işte bir S D karttan, ki S D kart girişi olduğundan bahsettik, ama bir de taşınabilir S S D'lerde depolarlar. Özellikle bir hard şey olsun tabii ki bir cloud yedeği de yapılsa da. Burada Thunderbolt dört bağlantısı hem görüntü aktarımında DisplayPort görevini görüyor hem de çok hızlı veri aktarımını sağlayabilen bir artısı olduğunu söyleyebilirim. Bu özellikle ilgisi çekebilecek ya da işte hızlı veri aktarımına önem veren insanların da hoşuna gidebileceği bir detay olacaktır. Windows Hello'da evet kesinlikle hani böyle çok dikkat çekilmese de kullanılınca önemli bir avantaj sağlıyor. Ama bir de sen deneyimledin mi o kısmını bilmiyorum ama normalde tabii ki bir güç kaynağı var. E, onunla beraber tam performansta kullanabiliyorsun ki rakiplerine nazaran o da özellikle bu performanstaki, bu güçteki bir e, cihaz için daha küçük boyutlarda bir güç kaynağı. Ama e, o Thunderbolt dört bağlantısına, yani tip C bağlantısı üzerinden yüz watt'a kadar klasik bir işte e, akıllı telefon vesaire şarj aletiyle beraber bile cihaza güç verebiliyorsun. Bu da özellikle dediği gibi kafede çalışırken, bir şeyde çalışırken en üst seviye performans değil de normal günlük işlerini yaparken de kolayca şarj etme imkanını sağlıyor.
Kesinlikle güç kaynağının da senin de bahsetmiş olduğun gibi daha ufak olması diğer markalara ve diğer markaların adaptörlerine kıyasla, dediğim gibi sırt çantama koyduğumda hiç hissettirmeyen bir ağırlık. Bir aslında ilginç olacak ama laptopun ses kalitesi çok çok iyi. Yani ben aslında ilk fark ettiğim şeylerden bir tanesi o oldu. Çok güçlü bir hoparlöre sahip. Aynı zamanda çok da kaliteli çıkıyor. Şimdi benim kulağım önceki kullandığım laptoplara alışık olduğu için bana çok ilginç geldi. Çok iyi bir kaliteyle karşılaşınca hiç beklemiyordum açıkçası. Yani bir laptoptan beklemiyordum bu kadar iyi bir ses çıkacağını. Zaten Sound Blaster Studio Plus destekli. Çok çok güçlü hoparlörlere sahip bir laptop. Şimdi sesin ne önemi var derseniz, ben video kurgusunda çalıştığım için, aynı zamanda üç boyutlu animasyon da yaptığım için ses de önemli bir medya haline geliyor. Ve bunda da çok hoşuma gitti. Hem film, dizi izlerken hem çalışırken ses kalitesi ve sesin yüksekliği çok hoşuma gitti açıkçası.
Ki evet, bunu ben de sormayı atlamıştım. Senin özellikle eklediğin iyi oldu. O deneyimde mesela işte dizi film izlerken büyük ekran ve kaliteli, yüksek kaliteli bir ekranda olması, o aynı zamanda ses noktasında da şey oluyor ve her zaman işte kulaklığın yanında olmayabiliyor, bir şey olabiliyor. Orada o sesin temiz olarak gelmesi de sonuçta bir laptopun birçok şeyi yapabilen bir cihaz olduğunu düşündüğümüzde önemli ki Sound Blaster Studio ile beraber o sertifikayı, o şeyi alması ses kalitesinin şey olduğunu da gösteriyor ki merak edenler için, hani teknik tarafını bilmek isteyenler için de üzerinde iki adet iki wattlık bir e, hoparlör olduğunu da söyleyelim. Bunların dışında senin benim sormayı unuttuğum ya da böyle eklemek istediğin deneyiminle alakalı bir şey var mı?
Ya genel olarak beni gerçekten çok memnun etti. Tabii ki bir laptop olduğu için Taşıması çok rahat. Yani özellikle daha ağır bir laptop'tan bu laptopa geçiyorsanız onun gerçekten faydasını direkt olarak hissediyorsunuz. Ekran benim için en önemli şeylerden bir tanesi. Onu bana çok çok güzel bir şekilde sağladı. dört bin yetmiş ekran kartına sahip olması, Intel işlemciye sahip olması, bu ikisi özellikle kreatif uygulamalarda çok çok önemli oluyor. O programların desteklediği işlemci markaları çünkü bu saydığım markalar oluyor. Ses açısından bahsetmiş olduğum gibi çok şaşırdım bir laptop'tan bu kadar güçlü güzel ses çıkması. Benim tüm ihtiyaçlarımı karşıladı diyebilirim rahatlıkla ki ben ağır üç boyutlu sahnelerde çalışan biri olarak bana çok çok faydası olduğunu söyleyebilirim.
O zaman buradan da şeye bağlamış olayım. Şimdi sonuçta özellikle bu üç D animasyonda ve özellikle üç D yazıcı dünyasında bir birbirine bağlı ve birbirini destekleyen community dediğimiz şeyler de oluyor. Yani insanlar da oluyor. Birçok noktada işte şöyle bir hatayla karşılaştım, nasıl çözerim, işte yazıcıda şöyle bir sorun oldu denildiğinde herkesin içtenlikle yardım ettiği şeyde. Orada ya da senin kendi çevrende ya ben de işte üç D animasyonu öğrenmek istiyorum bir öğrenci olabilir ya da şu anda yapan ama bahsettiğimiz şeylerden taşınabilirliğe de e, önem veren bir insan için İşte üç D animasyon yapıyorsan üç D yazıcı için üç boyutlu içerikler üreten biri. Bu Tulpar A I Creator'ı, hatta tam adıyla e, Tulpar T altı V iki nokta bir A I Creator modelini almalı mı? Bu konuda tavsiye ediyor musun?
Bence kesinlikle almalı. Çünkü görsel işlerde özellikle ekran öneminden bahsettim. Aynı zamanda işlemci güçleri, yani G P U'nun ve C P U'nun işlemci güçlerinden bahsettim. Tam paket diyebilirim. Çünkü kalibre bir ekrana sahip. Örnek veriyorum, masaüstü bilgisayar almak isteyen insanlar için kalibre ve S R G B oranı yüksek olan bir monitör almak ne kadar maliyetli olur onu tam bilemiyorum. Ama tam paket halinde bu kadar iyi bir ekrana ve bu kadar iyi işlemcilere sahip bir laptopa sahip olmak bence işi direkt çözen bir şey. Ben kesinlikle öneririm. Yani kullandığım ilk günden beri çok keyif alarak kullanıyorum. Üniversitede direkt projeksiyonumu bu bilgisayara bağlıyorum. Evde veya bir kafede otururken direkt laptopumla çalışıyorum. Benim işimi çok kolaylaştırdı diyebilirim. on altı inçlik o ekrana sahip olması da çok büyük bir alan. Bir, çünkü çalışırken bir yandan ben bir pencerede referanslarımı açıp bir pencerede de kullandığım programı açabiliyorum. Büyük ekranın aslında avantajlarından bir tanesi de bu. Kesinlikle tavsiye ederim. Oyun için de aynı şekilde zaten dört bin yetmişe sahip olduğu için de oyun performansı da iyi. Ama dediğim gibi yani en önemli şeylerinden bir tanesi benim için taşınabilirliği, ekranı ve işlemci gücü ve bunları da bana çok güzel bir şekilde sağlamış olduğunu belirtmeliyim.
Ki şimdi sen bahsetmişken tam videoyu kapatırken iki e, ekstra bilgi daha vereyim. Zaten söylediğin gibi dört bin yetmiş ekran kartı e, olduğu için zaten hani oyun vesaire noktasında hiçbir problemi yok. Ama GeForce Experience ya da yeni adıyla e, Nvidia App dediğimiz ekran kartı yazılımını güncellediğim programda iki seçeneğimiz oluyor. Biri Studio Driver olarak geçiyor.
Diğeri de Game Driver. Game Driver özellikle çok daha sık güncellenen, yeni çıkan oyunlara göre hemen ekran kartını düzenleyen bir durum. Studio Driver ise adı üstünde stüdyo çalışmaları için, yani ekran kartının gücünü ya da yapısını daha çok senin bahsettiğin gibi yaratıcı programlar ama sadece üç boyutlu tarafta değil, işte Adobe programları da, yani fotoğrafçılık, video tarafında da ya da işte yeni nesil CapCut vesaire gibi programların da çok daha iyi kullanabilmesi için e, düzenleyebiliyor ve burada tek tıkla da o sürücüleri güncelleme ve kontrolünü yenilemesini yapabiliyorsun. Yani e, oyun oynayacağın zaman Game Driver'a geçip e, performansını orada oyun odaklı yapabilir. Ama genel e, profesyonel işlerde stüdyoya alabilirsin. Bir de biz burada çok değinmedik ama Intel'in ve adını zaten e, A I sağlayan e, işlemcisini barındırıyor olması, yani Core Ultra yedi yüz elli beş H'ı barındırıyor olmasının da bir avantajı var. Hem daha verimli çalışabilen bir işlemciden bahsediyoruz, hem de içerisindeki N P U dediğimiz nöral işlem ünitesiyle beraber yapay zeka destekli bir laptopa sahip oluyorsun. Bu özellikle ilerleyen dönemlerde birçok program şu anda dediğin gibi hani Intel'le ve Nvidia ile çalışıyor. Intel'le çalışan başta Adobe programları olmak üzere birçok program e, bazı işlerinde işlemciye yük bindirmek yerine N P U dediğimiz o birime e, işlemlerini yaptırarak senin o işlemlerindeki sürelerin kısalmasını ya da daha hızlı hale gelmesini e, sağlıyor. Bunu da son olarak parantez içinde bahsetmiş olayım istedim. Ağzına sağlık. Vallahi hani kendi deneyimin olarak bir laptopla beraber ve bunun özellikle creator tarafında, yani yaratıcı işler tarafında ne gibi fayda sağladığını, ekranın önemini, mesela ben ekran büyüklüğünün ve oradaki X-Rite kalibrasyonunun önemli olacağı ben kendi tercihlerimde ilk başta gelmezdi ama farklı türde işte tüketicilerin ya da ihtiyaçlara noktasında neler sunabileceğini senden çok güzel bir şekilde dinlemiş olduk.
Ben de çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için YouTube kanalınızda.
Çok teşekkürler. Özellikle sen de bizi bu güzel stüdyonda özellikle hem başta Marvel olmak üzere çizgi roman evrenlerine meraklı olanlar için ama bir diğer yandan tabii ki iş orada olsa da işte üç boyutlu animasyon ve üç boyutlu yazıcı ve senin arkanda gördüğümüz devasa şeylerin bile yapılabilme noktasındaki emeklerin ve ev sahipliği için de sana da teşekkür ederiz diyelim. Ee, sizler de özellikle hem Tulpar A I Creator hakkında hem de Kaan'a da ekstradan cihaz deneyimi için sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.